Finans7.com'dan hepinize iyi günler arkadaşlar. Bilindiği üzere Milli Eğitim Bakanlığı her sene okullarda istihdam etmek üzere temizlik ve güvenlik görevlisi alımı yapıyordu. Önceki yıllarda toplum yararına çalışma programı kapsamında, yani TYP kapsamında yapılan personel alımında on binlerce işçi istihdam ediliyordu. Yapılan personel alımlarında adaylar 9 ay çalıştıktan sonra hiçbir tazminat almadan işleri bitiyordu ve diğer sene tekrar başvuru yapmaları gerekiyordu ki diğer sene tekrar çıkacağı da meçhul. Ancak bu sene Milli Eğitim Bakanlığı'nın personel alımını kadrolu şekilde yapması bekleniyor. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer geçen gün yaptığı açıklamada personel alımında bir sürpriz yapacaklarını temizlik ve güvenlik alımında söyledi. 12 Eylül'de okulların açılacağını hesaba katarsak ilanın en geç önümüzdeki hafta yayınlanması bekleniyor. İlan yayınlandığında bildirimle haberdar olmak ve ilanı kaçırmamak için finans7.com'u takipte kalın. Açıklama kısmına uygulamamızın linklerini koyuyoruz. Oradan uygulamamızı ücretsiz şekilde indirerek haberdar olabilirsiniz. İyi günler dileriz.